Merhaba sevgili çocuklar, bugün sizlerle kenarlarına göre üçgenler konusuyla ilgili sorular çözüyoruz. Kenarlarına göre üçgenler. Kenar uzunlukları eşit olan üçgenlere eşkenar üçgen denir. Eşkenar üçgenin açıları da birbirine eşittir. Her açı 60 derecedir. Kenar uzunlukları 4 cm olan bu üçgen eşkenar üçgendir. Bütün kenar uzunlukları birbirine eşittir. Onu şöyle belirtelim. Bütün kenar uzunlukları birbirine eşittir. Ve bu eşkenar üçgenin açıları da her bir açısı 60 derecedir. Her bir açı 60 derecedir. Bu bilgi önemli. Bu üçgen eşkenar üçgendir. Eşkenar üçgen. Diğer üçgen çeşidini inceleyelim. Bir kenar uzunluğu 8 cm, diğer bir kenar uzunluğu yine 8 cm. Bu kenar uzunluğu 6 cm. Bu iki kenar uzunluğu birbirine eşit. İki kenarının uzunluğu eşit olan üçgenlere ikizkenar üçgen denir. Bu üçgen çeşidi ikizkenar üçgendir. Eşit olan kenarların bulunduğu açılar birbirine eşittir. Yani buradaki açılar da birbirine eşittir. İki tane taban açı, iki tane taban açı birbirine eşittir. Bu üçgen ikizkenar üçgendir. İki kenarı birbirine eşit olduğu için. İkizkenar üçgen. Kenarlarına göre üçgen çeşitlerinden bir diğeri çeşitkenar üçgen. Üçgeni incelediğimiz zaman bu kenar uzunluğu 3 cm, 5 cm ve 7 cm. Her kenarının uzunluğu farklı olan üçgenlere çeşitkenar üçgen denir. Çeşitkenar üçgenin her açısı da farklıdır. Her kenarının uzunluğu farklı olan üçgenlere çeşitkenar üçgen denir. Bu üçgen çeşitkenar üçgendir. Yine çeşitkenar üçgenin her bir açısı da farklıdır.
Mesela 50, 60, burası da 70 olabilir. Her bir açısı farklıdır. Çeşitkenar üçgenin her bir açısı farklıdır. Soruda bir açısı 80 derece olan ikizkenar üçgenin diğer açıları kaçar derecedir? İki kenarın uzunluğu eşit olan üçgenlere ikizkenar üçgen denir. Eşit olan kenarların bulunduğu açılar da eşittir. Buradaki üçgen ikizkenar üçgendi. Taban açıları birbirine eşit. Soruda bir açısı 80 derece olan ikizkenar üçgenin diğer açıları kaçar derecedir? Üçgenin iç açılarının toplamı 180. 180'den 180 dereceden verilen açıyı çıkarttık. 80 dereceyi çıkarttık. Eşittir 100 derece. İkizkenar üçgenin taban açıları birbirine eşit. İkizkenar üçgende eşit olan kenarların bulunduğu açılar da birbirine eşitti. 100'ü 2'ye böldük. İki açı birbirine eşit. 100'ün içinde 2 50 defa. 50 derece. İkizkenar üçgenin diğer açıları 50'şer derecedir. Kenar uzunlukları verilen üçgenlerin kenarlarına göre çeşitlerini yazıyoruz. Kenarlarına göre üçgenler. 5 cm, 6 cm, 5 cm. İki kenar uzunluğu birbirine eşit olan üçgenlere ikizkenar üçgen denir. Buradaki üçgen çeşidi ikizkenar üçgendir. İki kenar uzunluğu birbirine eşittir. İkizkenar üçgen. 6 cm, 7 cm, 8 cm. Bütün kenar uzunlukları birbirinden farklı olan üçgenler. Her kenarının uzunluğu farklı olan üçgenlere çeşitkenar üçgen denir. Bu üçgen çeşidi de çeşitkenar üçgendir. Çeşitkenar üçgenin her açısı da farklıdır. İkizkenar üçgenin ise eşit olan kenarlarının bulunduğu açılar birbirine eşittir. Diğer bir üçgen çeşidi, bütün kenar uzunlukları birbirine eşit. 8 cm, 8 cm, 8 cm. Kenar uzunlukları eşit olan üçgenlere eşkenar üçgen denir. Eşkenar üçgen.
Eşkenar üçgenin bütün kenar uzunlukları birbirine eşittir. Ayrıca eşkenar üçgenin açıları da yine eşittir. Eşkenar üçgenin her açısı 60 derecedir. Son olarak 4 cm, 4 cm, 5 cm. Buradaki üçgenin iki kenar uzunluğu birbirine eşit. Bir kenar uzunluğu farklı. İki kenar uzunluğu eşit olan üçgenlere ikizkenar üçgen denir. İkizkenar üçgen. İkizkenar üçgenin eşit olan kenarlarının bulunduğu açılar da eşittir. Sevgili çocuklar, bugün sizlerle kenarlarına göre üçgenlerle ilgili örnekler yaptık. Umarım hepiniz için faydalı bir video olmuştur. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hepinize derslerinizde başarılar dilerim.